Ben çok sabırsızlıyım. Kimler bizim eşyalardan alır sence satmakla? Bilmiyorum kızım. Kaç tane şeyler alırlar ki? Ben de bilmem ki. Umarım bu sefer daha çok alırlar. Geçen sefer iki tane almışlardı sadece. Evet anne, doğru. Merhaba. Merhaba. Biz bir şey alabilir miyiz? Ne istersiniz? Tabii ki de alabilirsiniz. Hadi seçebilirsin kızım şimdiden. Neyi seçersin? Ben şu mor tokayı istiyorum. Tamam. Alın. Teşekkür ederiz. Rica ederim. Çok sevdim ben bu mor tokayı. Hadi anne. Gidelim biz artık buradan. <laughs> Başka bir şey almadılar ki, bir tane şey alıp gittiler. Evet anne. Aynı kişiler bir daha gelebilir bence. <laughs> Aslında ben bir de şu sihirli değneği de istiyordum almayı. Alabilirsiniz tabii ki de. Ay, alayım. Hı. Para da alın. Teşekkür ederim. Anne bak şurada da bir şeyler satıyorlar. Baksak mı oraya da? Ha tamam olur. Aa, aslında burada çocuğa göre bir şey yokmuş ama neyse ben bir şeyler alırım. Bunların hepsi takım mı? Ben hepsini almak isterim. Hepsini mi? Ee, bunların hepsi zaten takımdı. Ben hepsini almak istiyorum. Alabilir miyim? Tamam.
Ama benim yanımda poşet yok ki. Hmm, bizde de yok. E, ne yapacağız şimdi? Hmm. Kızım sen burada dur, ben bir eve bakıp gelirim. Yoksa elinde taşırım. Yok, bulamadım. Anne ben şu sihirli değneği de bir eve götürsem olur mu? Tamam, sen artık yeterince büyüksün. Kendin eve gidersin. Evet, zaten çok yakın buraya evimiz. Geldim. Hı. Geldim kızım. Sen neleri alacaksın eline? Ay. Ben bu tarağı alırım. Elime. Bu saç kurusunu. Diğerlerini de sen al artık. Ben vereyim sana. Şunları nasıl alacağım, ulaşamıyoruz. Ben veririm onları. Ay, ben de onu, ben de onu vereyim artık. Hadi biz gidelim anne. Tamam. Küçük parfümü de ben alacağım anne. Tamam kızım. Ay, her şeyi sattık bugün de. Evet anneciğim. Ben de sıkıldım zaten hep. Evet, ben de çok sıkıldım. Ben acıkmıştım, ben bir elma yiyeceğim. Şuradan bir tane elma çıkarayım da bari. Hı. Ben de şuraya biraz uzanıp yatacağım artık. Ben de bir elma alayım bari. Ben de bir tane alayım.
Ay ben de acıktım artık ya. Azıcık usandım. Bana bu kadar yeter, ben daha yiyemiyorum. Bana da bu kadar yeterli. Ben iki elma almıştım. Çünkü ben çok seviyorum ama yemedim yine. Hmm. Ben de bir tane havuç yiyeyim de şuradan çıkarayım. Şurada yiyeyim ben de. Hı. Çocuklar biz de gidelim artık. Tamam anne. Ben çekileyim şuradan. Ben de şuradan çekileyim. Sen de çekileyim. Hadi bunu kim katlamak ister benimle? Ben katlayacağım anne. Hı, katla bakalım. Şunu önce böyle katlayacağım. Bunu da böyle. Şöyle katladım. Sepete koydum. Öbürünü de ben katlayacağım anne. Tamam katla sen de onu gibi. Bunu da böyle koyalım. Hazırım. Ay önümü göremiyorum anneciğim. Bu sana göre biraz büyük olduğu için göremiyorsun. Hadi gel. Tamam ben de geliyorum. Ben biraz da şuradan alacağım. Ben de şuradan. Hadi gidelim anne.